Pinokyo. Çok, çok uzun zaman önce uzak diyarların birinde küçük ama çok şirin bir kasaba varmış. Bu kasabadaki herkes birbiriyle çok iyi anlaşır, hiç yalan söylemezmiş. Kasabanın bir de çok iyi kalpli bir marangozu varmış. Adı da Geppetto'ymuş. Geppetto Usta çocuklara ahşaptan kukla oyuncaklar yaparak geçinirmiş. Fakat çok fakirmiş. Hayattaki en büyük dileği ise bir çocuğu olmasıymış. Hayalini gerçekleştiremediği için kendine ahşaptan bir çocuk yapıp ona çocuğu gibi davranmaya karar vermiş. Ormana girip bir ağaç parçası bulmuş. Ağaç kütüğünü atölyesine getirip şekil vermeye başlamış. Kütüğüne her vuruşunda "Ah!" diye sesler gelmeye başlamış. Usta marangozun neredeyse bir çocuğa benzeyen kuklası sonunda bitmiş. Şimdiden onu çok sevmeye başlayan Geppetto Usta ona Pinokyo adını vermiş. Tüm gün çalışan Geppetto Usta yorgunluktan oracıkta uyuyakalmış. Pinokyo da masasında oturuyormuş. O sırada bir peri ortaya çıkmış. "Ah iyi kalpli usta, bugüne kadar yaptıklarınla en büyük dileğinin gerçekleşmesini hak ettin. Sana hayalindeki gibi bir çocuk hediye edeceğim," demiş. Elindeki sihirli değneği ile Pinokyo'ya dokunmuş ve bir anda kukla hareket etmeye başlamış. Sabahın erken saatlerinde gezinerek uyanan Geppetto birden yanında ona boncuk gözleri, kırmızı yanaklarıyla bakan şirin mi şirin Pinokyo'yu görünce çok şaşırmış ve ona sarılmış. "İnanamıyorum, oğlum canlanmış," demiş. "Evet babacığım, ben senin oğlunum," demiş Pinokyo. Aradan yıllar geçmiş ve Pinokyo büyümüş. Artık okula gitme zamanı gelmiş. Pinokyo'nun okula gidebilmesi için kalem, defter ve kitaba ihtiyacı varmış. Bunları almak için babasından para istemiş. Oldukça fakir olan ve zor geçinen Geppetto bunları alacak parasının olmadığını oğluna söyleyememiş ve gidip paltosunu satmış. "Bu parayı al ve okul için istediklerini al Pinokyo," demiş. "Tamam baba, hemen pazara gidip alayım," demiş Pinokyo. Babasından parayı alan Pinokyo yola çıkmış ve yolda giderken kocaman bir çadır ve kalabalık görmüş. Hemen yanlarına gidip olan biteni anlamaya çalışmış. Bu bir sirkmiş ve içeride çeşitli gösteriler düzenleniyormuş.
Hemen içeri girmeye çalışmış ama kapıdaki görevli onu durdurmuş. İçeri girmek için bilet almalısın. Pinokyo biraz düşündükten sonra elindeki parayı göstererek "Bana da bir bilet verir misin?" demiş. Biletini alıp içeri giren Pinokyo heyecanla gösterileri seyretmeye başlamış. Sirk sahibi onun canlı bir kukla olduğunu hemen fark etmiş ve onu yakalayıp kafese kapatmış. Çok üzülen Pinokyo ağlamaya başlamış. O sırada onu canlı bir kuklaya çeviren peri gelmiş. Peri onu kurtaracağını ve parasını geri vereceğini söylemiş. Perinin tek bir şartı varmış. Pinokyo'nun iyi bir çocuk olması ve yalan söylememesi. Pinokyo sirkten koşarak çıkmış ve elindeki parasıyla yola koyulmuş. Onun elinde para olduğunu gören kurnaz tilki yolunu kesmiş. Ne yapacaksın o parayla? Okul için kitap ve kalem alacağım. Okula gidip de ne yapacaksın? Gel bizi dinle. O parayla tarlaya ekelim, daha çok çıksın. Böylece zengin olursun demişler. Çok iyi fikir. Paramı alın ve ekin demiş Pinokyo. Pinokyo'yu kandıran kedi parayı alıp kaçmış. Pinokyo bir kez daha parasını kaybetmiş. O sırada peri ortaya çıkmış ve Pinokyo'ya demiş ki, neler oldu Pinokyo? Bir kedi elimden zorla paramı aldı. Yalan, yalan söyleyen Pinokyo birden burnu uzamaya başlamış. Neler oluyor burnuma böyle? Yalan söylüyorsun ve burnun uzuyor. Bu sana bir ceza. Bir daha yalan söylememeye söz vermiştin. Yaptığı hatayı fark eden Pinokyo olanları doğru bir şekilde Peri'ye anlatmış. Peri onu affetmiş ve tekrar kurtarmış. Pinokyo evine doğru yürümeye başlamış. Ama şans bu ya, karşısına kötü kalpli sirkçi sahibi çıkmış. Kaçtığı için ona çok sinirliymiş. Pinokyo tuttuğu gibi denize atmış. Kocaman bir balina Pinokyo'yu yutmuş. Karanlık, soğuk, ıslak bir yermiş balinanın midesi. Korkmuş, ıslanmış ve ağlamaya başlamış. Babacığım, keşke yanımda olsan, sana sarılsam. Yaptıklarım için o kadar pişmanım ki, demiş. Uzun süredir oğlundan haber alamayan Geppetto Usta, Pinokyo'yu arıyormuş. Komşuları Pinokyo'yu en son denize atlarken gördüklerini söyleyince kayığa binip onu aramaya başlamış yaşlı marangoz. Geppetto kayığa binince fırtına başlamış ve denize düşmüş. Masal bu ya, aynı balina da onu yutmuş. Babasını karşısında gören Pinokyo çok sevinmiş.
Baba ve oğlu birbirlerine sarılarak hasret gidermişler. Pinokyo tüm olanları babasına anlatmış ve balinanın midesinden çıkmak için bir plan yapmış. Dönüp babasına, "Cebinde kibrit var mı babacığım?" demiş. "Evet var" demiş Geppetto. "Şimdi balinanın midesindeki tüm tahtaları yakalım ve çıkan dumanla birlikte ağzını açınca kaçalım" demiş Pinokyo. Pinokyo'nun planı başarılı olmuş ve kaçıp kurtulmuşlar. Tüm bu olanları gören peri onun iyi bir evlat olduğunu fark etmiş. Ona çok güzel bir hediye vererek onu gerçek bir çocuğa çevirmiş. O günden sonra çok dürüst ve çalışkan bir çocuk olan Pinokyo ile babası mutlu bir hayat sürmüşler. İyi geceler.